Avrupa'nın denizlerdeki en büyük doğalgaz depolama tesisi olan Silivri Doğalgaz Depolama Tesisimizdeyiz. Ülkemizin sanayi ve üretim üssü Marmara bölgesinde yer alan tesis 4.6 milyar metreküp depolama kapasitesiyle Türkiye'nin yıllık doğalgaz ihtiyacının yaklaşık %10'unu karşılayabiliyor. Bu kapasite özellikle kış aylarında doğalgaz tüketiminin daha fazla olduğu günlerde çok kritik bir rol oynuyor. Geri üretim kapasitesi günlük 75 milyon metreküp olan tesisin depolama kapasitesi 2028 yılında 6 milyar metreküpe çıkacak. Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi sadece enerji arz güvenliğine sağladığı katkıyla değil, çevreci yönüyle de öne çıkıyor. Tesisin tüm enerji ihtiyacı yenilenebilir kaynaklardan sağlanıyor. Burası temiz enerji yönetimi ve sürdürülebilir çevre politikasıyla Türkiye'de karbon ayak izi sertifikası alan ilk tesis unvanına sahip. Türkiye'nin güçlü enerji altyapısında lider bir konumu olan Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi hem ülkemizin hem de Avrupa'nın enerji arz güvenliği için büyük önem taşıyor. Türkiye'yi doğalgazda merkez ülke olma hedefine bir adım daha yaklaştırıyor. Türkiye'nin enerjisini güvenle depoluyor, güçlü geleceğe birlikte yürüyoruz.